Merhabalar, ben Kader Akçalı, Mustafa Akçalı'nın annesiyim. Doğa Yankıdır projesinde öğretmenimiz Hamiyet Toksöz'ün eşliğinde oğlumla beraber arkadaşlarıyla ormana gittiler. Fidan diktiler, doğa yürüyüşü yaptılar, çöplerini topladılar, hayvan yemlikleri yaptılar ve hayvanlara karşı, doğaya karşı sevgisi ve onlara karşı davranışlarında çok güzel gelişmeler oldu. Ayrıyeten doğadan topladıkları materyallerle kapı süsü yaptılar. Web araçlarından avatar ve logolar yaptılar. Mustafa'nın bu projede yer alması beni çok mutlu etti. Ayrıyeten öğretmenimize ve bütün ekip arkadaşına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bu konuda oğlum duyarlı olduğu için çok mutlu oldum. İyi günler diliyorum.